Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beşe güncelleme geldi. Tam olarak tarihi söylüyorum arkadaşlar. on beş Aralık iki bin yirmi tarihinde geldi. Ve sizlere göstermek istedim. Ama ilk başta ufaklardan başlamak istiyorum. Sonra büyüklere gitmek istiyorum. Bu arada yanımda kız arkadaşım olan Odel var arkadaşlar. Odel, hoş geldin videoma.
Aklımdaki ihtimalleri kovamıyorum. Beynim yanıyor.
Her neyse hayat çok güzeldi. Gidenler masal, kalanlar özeldi. Sen benim dünya hani dün gibi güzeldin. Ben bekliyorum seni, ellerin özlemim, ben sensiz kül gibi yanıyorum, gel geri.
Gel. Bu disco alanı yeni geldi arkadaşlar. Bu arada güncelleme olarak ne geldi? Yeni bir ada çıkmış. Denizaltı geldi. Ya birçok şey geldi fakat ben tam olarak bilmiyorum, acemiyim arkadaşlar. Şu an sizinle birlikte ilk defa görüyorum. Ha tamam, daha önce geldik. Tabii ki buranın slaytını falan izledik. Çünkü bunu izlemeseydim bayağı uzun sürecekti. Yani burası böyle bir yer. Gece kulübü, fakat bu gece kulübünü siz satın almıyorsunuz. Oyun kendisi veriyor. Kasinonun hemen yanında oluyor arkadaşlar. Yani bayağı güzel. Çok fazla içeriği gezmek istemiyorum. Bildiğiniz gibi gece kulübü, değişen bir şey yok yani. Sanırsam ben öyle tahmin ediyorum. Tam korkmalık alanlardan bir tanesi. Oyuna bu arada araba gelmedi maalesef. Ben size göstereceğim zaten. Araba, motor ve benzeri şeyler gelmedi. Ha, askeri araçlar geldi arkadaşlar. Örnek veriyorum. Denizaltı geldi. Denizaltı çok süper. Bu arada denizaltını Odel, I am outside. Denizaltını ben size göstereyim. Denizaltını sizinle birlikte almak istiyorum.
Şimdi denizaltına geçmeden önce dediğim gibi ilk defa satın alacağım. Sizin karşınıza satın almak istedim. Satın almadım daha önce. Rengini seçmeliyim, seçmemizi istiyor bizim buradan. Ben beğendiğim bir rengi seçmek istiyorum. En beğendiklerimden ne olabilir? Hızlı seçim yapmak istiyorum. Bu güzel. Ondan sonra Türk bayrak. Bayrak seçmemizi istiyor. Bunlar olsun. Güvenlik sistemleri bunlar. Olsun olsun ve süper. Denizaltı galiba. Yanılmıyorsam. Aynen denizaltı. Küçük denizaltı. Bunu satın alalım arkadaşlar. Şimdi satın aldık. Gelmesini beklememiz lazım. Gelmesini beklerken başka nelere geldi? Onları da gösterdim size. Şimdi gençler, yeni bir araba gelmiş. Seçmemizi istiyor. Garaj B bir boş. Yeni bir araba geldi. Jeep geldi yani. Ondan sonra yeni bir gemi gelmiş. Bunu da alalım. Direktmen aldık zaten. Sanırsam bu bunu Pegasus'la çağıracağız. Yanılmıyorsam aynen Pegasus'la çağıracakmışık. Yani farklı bir özelliği yok onun. Dediğim gibi. Ondan sonra yeni bir uçağımız gelmiş. Uçak da galiba Pegasus'un, yanılmıyorsam. Aynen Pegasus. Galiba. Bir bilgi vermedi ama Pegasus galiba. Ondan sonra bu araba var mıydı yok muydu bilmiyorum arkadaşlar. Vardı ama hani bana göre biraz tipi değişik. Belki de yeni geldi, bilmiyorum. Ha tamam, garaj. Garajlarımın hepsini doldurdum ben. Tamam, buna gerek yok. Belki de bu vardı. Kaçırdıysam kusura bakmayın yani. Çünkü bu vardı diye hatırlıyorum ben. Şimdi gelelim arabalara. Yeni bir araba gelmedi. Yeni bir yarış arabası gelmedi. Normal oyunda olan var olan arabalar da yok. Yarış arabalarını geçtim. Normalde D G T gelmesi lazımdı. Yani yarış arabalarının olduğu yerde yeni arabalar olması lazımdı. Hayal kırıklığına uğrattı bizi. Normal story mod arabaları da yok. Yok yani. Şu Honda Civic zaten. Yeni gelmemiş. Yeniler genelde en üstte oluyor. Şimdi arkadaşlar denizaltımız geldi. Denizaltımızın simgesini göstermiş size. Tam şuraya geldi. Ve e, bahsettiğim şey şurada arkadaşlar. Müzik simgesi var, nota var. Nota işareti var. Bu nota işareti yeni geldi zaten. Şimdi oraya gidelim. Birlikte, hep birlikte görelim. Ben daha ilk defa alıyorum. Odel aldı da daha önce.
Odell, come please. Follow me. Bu ada görevini açabilmemiz için bizim denizaltına ihtiyacımız varmış. Ada görevini bilmiyorum. Yeni hestler geldi. Yeni soygun görevleri geldi. Ne olduğu hakkında hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Bir dahaki bölüme görevleri yaparız. Ki şu anda o görevleri yapabilir miyim yapamaz mıyım bilmiyorum. Görevler belki zor olabilir arkadaşlar. Videonun çöpe gitmesini istemiyorum. Hani videoya başlayalım, o haritayı açalım diyeceğim fakat diyemiyorum çünkü videoda ne olacağını bilmiyorum. Belki olur olmaz. Görevi bilmiyorum. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Hani ben de bilgi aldıktan sonra size göstereceğim. Tamamdır. Ama harika. İçine giriyoruz. Galiba yine slide gösterecek. Ee, biraz uzun olabilir arkadaşlar. Ben olmazsa videoyu durdururum. Sonra yeniden başlatırım bittiğinde. Bu slaytlar uzun sürüyor, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra slide bitti. on dakika sürdü tam olarak. Bir şeyler anlattı işte. G T beşin olmazsa olmaz slaytları, videoları. Arkadaşlar e, denizaltının işi böyle. Güvenlik sistemleri var dediğim gibi. Burada galiba görev yapıyorsunuz bilmiyorum ama şu anda hiçbir şey bilmiyorum. Biraz geminin içine girelim. Geminin içinde gezelim. Burada bir helikopterimiz var. Sürebiliyoruzdur umarım. Sür- Büyük ihtimal sürebiliyoruzdur. Geminin biraz altına inelim. Tam altına, zemin kata. Burada motor bölümü var. Dediğim gibi sağda solda silahlar da olacak. Hani bu yat gibi düşünün. Ama e, güzel yapmışlar arkadaşlar. Buradan dışarı çıkıyorsunuz. Bu geminin iki bölümü var. Bir önü bir arkası işte. İki yerinde çıkış var. Tamam, bu geminin ön tarafı. Aynen dediğim gibi yataklar da var. Oo, güzelmiş. Bayağı güzelmiş. Mutfak da varmış. Mis gibi. Bu arada arkadaşlar kız arkadaşım oyundan düştü. Ee, ben de videoyu kısıtlamak istemedim. Çünkü vaktim az. Evdekilerden müsaade istiyorum video çekerken. Çünkü ses yapmamaları gerekiyor. Videoda kötü ses çıksın istemiyorum arkadaşlar. Bu yüzden zamanım olmuyor yani. Ben video çektiğim zaman gelen gelir, gelmeyen ne bir şey yapamam. Tamam, şimdi çıkabiliriz. Çıkış burada. Enter'e basalım ve çıkalım.
Yani bu kadar da arkadaşlar. Sonunda denizaltı geldi. E, ada gelmiş. Adayı gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Yani nasıl yapacağız? Ama ben size oyunda göstermek istediklerimi gösterdim. Gemi bayağı güzel. Denizaltı. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi kız arkadaşımdan yanıt alamadım, cevap alamadım ama videoma hoş geldin dedim. Kendisi cevaplamadı, galiba utanıyor. Sıkıntı yoktur arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.